Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi her zamanki gibi diyelim. Cephanelik haritasından hepinize selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür idare ediyorum, orta şekerli. Bir kardeşimiz sürekli FAMAS, birden çok kardeşimiz FAMAS abi, FAMAS abi, FAMAS abi dedi dedi ve işte o videoyu izliyorsunuz şu an beyler. FAMAS videosu karşınızda, efsane maçlarla karşınızda olacağız inşallah. Bol kırmızı çıkar umarım. Bu ara tabi sezon kırmızı atmıyor demeden önce sizlerden tabi küçük bir ricada bulunacağım. Malum kanalım sizlerin sayesinde büyüyor canlar. Biz de bir abi kardeş, yanlış anlaşılmasın, abilerim de var, kardeşlerim de var, izliyor bizi. Dostlarımız da var. Allah razı olsun hepinizden. Destek olanlar var, onları ayrı tutuyorum ama hala bize destek olmayan kardeşlerim var. Destek derken para atmayın yani. Atabilen atsın da tabii para desteğinden bahsetmiyorum. Sadece bir beğeni atacaksın kardeşim. Bir beğeni ya. Şu an durdurup atabilirsin mesela. Çok kolay. Bir tane beğeni butonuna basıyorsun. Bir tane abone ol butonu var orada. Ona basıyorsun. Bir de bildirimleri aç diyorsun. Hala bildirimleri açmayanlar da var. Onlar da açabilir. Bir de videoları ileri, ileri sardırmayın baba. Ben zaten boş yerleri kesiyorum ya. Anladın mı? Kasa da çöp attı zaten. Kasa da çöp attı. Lanet gelsin ya. Bu kadar. Bitti. Yapmanız gereken destek bu. Yorum da atın. Yani kafanızda soru vardır falan. Bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Neredesiniz lan? Çıkın lan. Şu cihazda bir bakalım ya. Bot var orada. Bakalım çalışıyor mu cihaz? Evet çalışıyor. Cihazımız çalışıyor adama. Kırmızı olduğunda metresini de yazıyor sana. Kaç metrede ne adamı var. Dursa bile gösteriyor aga. Bot bir durun. Oğlum bu botlar var ya, yeni sezonda yamyam gibi olmuş. Kasalar da çöp gibi. Ses duydum. Gelin kanka. Gelin. Üçüncünüz nerede? İki kişisiniz. Şuradan çık vurayım seni. Buradan çık vurayım. Hadi koçum. Hadi. Göstermeyecek misiniz buradan? Bak başka taktik geliştireceğim. Hemen kafamı çalıştırıyorum. Kasayı çalıştır, yukarı çık. Pişt. Let's go. Sisi de açtık ama işe yaramadı. Adamlar oynamadı bu tarafa. Aha burada başka bir yere bakalım ama. Kanka 5 seviye mermi sıkıyorum. Niye beyaz çıkıyor? Ya silah güzel de hem A1 mermi hem de şey 25 mermi abi kötü. Kanka ne uğraştırdın beni ya. Vallahi billahi. İçeri çık, yukarı çıkıyor. Buldum, vuracağım seni oğlum, kaçamazsın benden. Çık şuradan vurayım kanka seni. Hadi öleceksin zaten. Yalnız çocuk oradan bana bir dönüş atıp vurursa var ya patates olur bu videoda benle. Hadi oğlum. Hadi Best FAMAS Poker No 1 lan ben. Hadi çık yukarı. Sen çıkmayacaksın anlaşıldı. Ben şöyle sağlı sağlı sessiz sessiz ilerliyoruz. Taktiksel oyun arkadaşlar bu. Posmuyoruz biz şu an. Adamı peşledik ama adamın sesini önce biz duyduğumuz için adamın çıkacağı nokta burada. Yukarı çıktı. Güzel. Gördüm seni. Dur orada vurayım. Duramazsam vuramam. Çünkü gözükmüyorsun amına. Aşağı atladı. Canı gitti.
Bak orada kit dönüyor. Ya 5 seviye abi, bu ne ya? Bu ne? Çok geç öldürüyor. Yat aşağı lan. Emizon duydum seni kanka. Geleceğim birazdan. Hadi Hüsniye. Hadi. Ya sokayım Hüsniye'ye ya. Bu ne oğlum? Abi kasalar niye bir şey atmıyor? Cephanelik ölmüş. Harita mı değiştirsem artık ya? Kanka bir bırakın beni ya. Geldim kankam, neredesin? Sesi soluğu da çıkmıyor garibimin. Nereye girdi? Ha, duydum. Duydum kanka. Geliyorum. Geliyorum sana. Neredesin? Aha, stamina bitti. Şurada bir stamina basalım. Duydum, sürünüyor. Alttan görebilir miyim ben seni? Biraz da olsun stamina. Bakayım. Gördüm. Bak bak. <laughs> Aa, yat aşağı lan. Yat lan aşağı. Kırmızı vardır inşallah bunda. <laughs> Pusucu seni. Hadi bismillah. Aynen bot. Aynen. Aynen. Beni bir bırakın artık, yeter daha. Üzüyorsunuz ama botlar beni. Bak. Hani biz kardeştik. Bana da bot diyor bazıları. Beni sevmeyenler bot diyor bu arada. Kanka senden umutluyum ya. Kocaman çantam var. Bir şeyler atarsın ha. Hane 90 FAMAS. <laughs> Yüklenmiyor ya. Yüklenmiyor. Yüklense çok güzel olacak da yüklenmiyor ki abi. Yüklense göreceğim yani. Silah parçalayacağım. Parçalayamıyorum sırf bu yüzden. Sebebini bilenler bir yazsın arkadaşlar. Bu niye böyle oluyor? Benim yüklemediğim bir şey mi var? Silahlar yükleniyor diyor. Yüklenmiyor ama. Şu an kendimi şey gibi hissettim. Kadıköy Boğası gibi. Yükleniyor diyor. Yüklenmiyor ama. Hayır. Hadi oğlum. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum kemik. İşe yarar bir şey çıksın yok. İki charger var. Güzel. Bunu parçala baba. Sen kaç kalsın lan? Oy 15K. Al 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 al. Al. Aç. Allah seni. Tahmin alayım kaç K beyler. Tahmin alın kaç K. Tahmin alayım. Tahmin alayım. 595 güzel. Fena değil. Hepinize selamlar sonraki maçtan. Sırf sizin için var ya ne yaptım? Gittim bir tane kaplama aldım lan. Yemin ediyorum 3000 bona yaktım. Sırf şu kaplamayı alabilmek için bu yeni gelen setteki şeyden kaplamayı aldım. Umarım önümüzdeki günlerde güzel bir şey gelmez. Hemen atlıyorsun buradan, dokunuyorsun. Bismillah diyerekten kasayı açıyoruz abi. Bak bu sefer Hüsnü ya. Uzun zamandır bir şey... Oğlum bu ne? Yeni çıktı. Bir de başımıza bunlar çıktı. Gemi bu. De haydi lo. Hadi bismillah.
Var mısın yok musun? Yokmuş kankam. Özür dilerim. Arapça yazıyor bir de. Kankam hadi. Siz kalabalıksınız, ben tekim. Siz hepiniz poker tek ulan. Hadi geç şuradan da bir vurayım ya. Bak 5 seviye mermi sıkıyorum. Tamam, çoğu da atışa gitti ama. Ya nasıl ölmezsin be kardeşim ya. Ya nasıl ölmezsin be kardeşim. Hala burada da birileri var. Sessiz sessiz şu yandan yandan gidelim. Merdivenden çıkıp vururuz onu. Adamlar gidecek, biz hala buradayız ha. Gördüm seni, ananı avradını sıkmadı ki. Bak 5 mermi anca öldü ya. 5 mermi ama öldü yani sonuçta, değil mi? Burada da takım arkadaşı var. Ya bir ya ikiler bunlar orada. Bakayım neyim varmış kanka. Yüklenmiyor ki fal herhalde bu. Bir de Muhsin'i vardı yatarken gördük. Player geri git lan. Aynen Muhsin'i varmış. En azından şu SNB mermileri alırız. Çanta çıktı. Güzel. Fena değil. Kötünün iyisi ya. Çatışın ulan. Yiyin lan birbirinize, yeter para vermeyin. Onu da parçaladık. Sen gel kanka. Burada bomba çıkar mı? Ağrı ağrı ağrı. Ağrı. Ağrı yani, başka bir şey yok. Yerimiz güzel. Onlar ne yapıyor orada? Dışarı mı atıyorlar bombaları? Allah Allah. Göremiyoruz. Gördüm seni. Çok iyi. Mermi bitti, adam öldü ha. Vallahi billahi mermi bitti, adam öldü lan. Sen gel buraya Carcar. Ya seni bir doldurak da. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyor lan oradan dengesiz? Takım arkadaşını vurmuşum burada. Adam hiç sesi soluğu çıkmadan orada geçmiş takılıyor kendine. Ayak sesi var. Bakacağım sana. Loot'a mı geldin lan? Eğim koymuş olabilir. Dikkatli çıkacağız buradan. O ne lan? Oğlum ölü mü o? Oğlum gel. Anana vurun. Oğlum avel misin? Ne yapıyorsun sen? Ben adamını vurmuşum. Orada yatmış loot yapıyor. Vallahi paranoyak ettiler bunlar insanı ya. Sen bayıldın da kanka artık yaşamıyorsun ya. Şu Hacı Bekir lokumlarını bir tut bir ye bakayım. Turkish Delight. Uçmuş olman lazım kanka. Güzel. Bu saatten sonra uçmasan da uçtun. Hemen şuradan çıkalım da yer değiştirip oynayalım abi. Genişten bir gideyim.
Helikopter roketlere de çıkmış olabiliyor biliyor musun? O gördüğünüz roketlere. O yüzden genişten alalım öyle bakalım. Zaten iki tanesini, üç tanesini vurduk. Varsa varsa bir tane vardır. Adam gördüm sanki. Bot muydu o? Yo, gerçek. Kankam bir yat. Senin ne işin var burada? Hele müptezele bak ya. İşi gücü yok. Benim geldiğim yere gelmiş. Benim geldiğim yere gelirsen ölürsün oğlum. Biraz saçmaladık. Özür diliyorum. Devamı olabilir. Bu botlar neye sıktı böyle? Üf, fal ya. Affetmiyor abi. M80, M61 hepsi aynı ama. Yok ediyor. Harbi kıyıcı silahı. Ama işte biz de video çekmemiz lazım agalar. O yüzden böyle sizlere zor silahlarla deniyoruz. Yani bu silahla takımlı makımlı olursa çiftlik müflik de çekmeyi düşünüyorum agalarım. Rahat olun. Rahatta kalın. Şuraya bir işaretleyek de çıkış olduğunda işaret çıkmıyor mu? Ben mi göremiyorum? Bilenler yorumlara yazsın abi. Çıkışı çalıştırdıklarında görebiliyor muyuz? Camları da kırıyoruz ki oradan biri bakıyordur bakıyordur böyle. Korksun. Hala içeriden sesler geliyor. Famasımız var. Çantandan bir kırmızı çıksın baba ya. Benim çöpleri toplamış. Almadığım lootları almış. Gördünüz? Ama biz de bundan medet bekliyoruz. Allah için neye geldin buraya sen kardeş ya? Bak kardeş. Bunun adı Garip. Garip Volta'dır. Adana 01 izledim sabah. Tribe girdim yine. İşe yarar ne var? Şunu değiştirebiliriz. Şunu şuraya alabiliriz. Bunları da çıkartabiliriz. Güzel. Mermiye bak. BPZ mermi girmiş. Canlı yerim senin ya. İyi, en azından şarjörde M80 çıktı lan. İyi iyi. Yine 3-5 bir loot yapacağız ya. 600-700K ile çık. Geliyorum kankalar. Ne güzel sermişim değil mi? Kankam beni bir darlamayın daha. Bak bak hemen kırmızılaştırdı ya. Hemen. Kasadan bir şey almış mısınız lan? Oo, heykel veya Hüsnü'yü almışlar buradan. Gitti gitti gitti. Yetişemedik abi. Heykeli çekmiş kasaya mı attı? İnşallah çantasındadır. Allah'ım. Allah'ım ne olur kasasında olsun ya. Şuraya bir şok atalım da baba. Ben bir ürküyorum bu taraftan. Korksun da gelmesin, anladın mı? Rahat rahat tut yapın. Adamlar yani ne demişler? İte vurma korkut demişler ya. Ben onu yaptım az önce. İte vurmadım, korkuttum abi. Bunu unutmayın abicim. İte vurmayacaksın. Korkutacaksın. Evet amın. Yemişler bu arada bu loot'u. Künyeyi almamışlar ama loot'u yemişler. Çok saçma ya. Lan oğlum 2 dakikada nasıl yediniz şu loot'u? Allah sizin ceza vermeye. Allah sizden çocuğu yapmış. Tahmin alayım kaç K baba?
404 kill lan 4. Abi let's go. Ya bu ara böyle arenanın o çekik gözlülerde kızlar video atıyor böyle görüyorum. Ulan ne kız var oynayan bunu?
Yok çöp.
Gizli belge var orada gizli belge var ha.
Geçen sefer alın alın. Geçen ben kasayı kim açacak diyor. Ben diyorum ki sen aç diyorum. Geliyor burada anahtara bakıyor. Adam.
Kutuya niye bakmadınız lan? Ana. Dört diğeri olan varsa alsın şu videoyu da ya. İki tane video attı, bu ne?
Ha, geldiler.
Botlar kim? Adamlar mı gidiyor? Geldiler geldiler.
Geldiler.
-1. Mermim yok.
Gelsin git yukarı git yukarı git yukarı git. Mermini değiştir yukarıda. Reyna sen de orada kal. Reyna o yukarıda kal. Merdivende kal.
Ben yukarı çıktım. Merdivendeyim ben.
Dinlemez ki ya. Dinlemez mi çocuk ama? Ha tamam. Dinlemez oğlum.
Öldü.
Abi smoke'lar ya.
Ben dışarıdayım ha şu an.
Tamam abi fark ettim.
Biri var ya çok yedi o.
Biri sağa geçiyor.
Öldü.
Alo. İban attın mı abi? At abi at. Sana zahmet. Ne kadar? Ne kadar? 290 mı 390 mı? Tamam. Aleykümselam.
Yapacağın işe var ya. Vallahi var ya. Vuramadı la adamı.
Öldü bir abi. Nasıl vuramadım abi ya?
Nerede lan?
210 tarafı.
Benim,
Reyna altında çanta var la. Altında çanta var Reyna, büyük çanta.
Öldü bir.
benim adım.
Öldü bir. Kırmızı kasklı vardı bir tane. O nerede? Abi enerji
Sakin oyna, sakin oyna. Ölmeye oynama.
sanki daha hızlı bitmeye başlamış ya. Ben silah alamadım abi.
Olabilir.
Abi gidek gel çıkışa gidek ya. Böyle tutmayacak yoksa.
Abi uyuz oldum buna. Hayırdır? Yapacak bir şey yok abi. Orada oynarsan zaten vuramayız bunu.
O zaman baştan gitseydiniz adam. Aynen öyle.
Bomba ver diyorum. Bombayı gereksizce atıyorsun ya.
Murat abinin silahı burada.
O çocuk Oktay'ı lootlu ya.
Almamışsın ya.
O üstten görebilirsin şeyden. Brandalı yere çık bari de.
Gözükmüyor abi. Bakın da bakın.
Ben
Ben Murat abiyi çektim.
La beni bırak, bırak koyun, bırak beni Allah aşkına bak Reyna. Allah rızası için beni bırak. Şu canını bas oradan bak şu adama.
Ya abi yapma.
Öldü öldü. Çocuğu.
Ha sen burada.
Öyle ama. Oradan çıkarız oradan. Künyen var değil mi?
Var var, bekliyorum ben seni.
Tamam. Altı zırh var lan burada alacaksan. Satılır bu ha. Giyebiliyorsan üstüne giy. Gel 2 dakika al bunu. Ziyan etme bunu.
Vallahi tatlı elektriğim yok abi ya.
He?
Aynen.
Bu senin vurduğun çantası da yok ya.
Çantayı gömdü o bir yere ya. Geride bir yere.
Aynen. Oktay nasıl öyle bana?
Üstte birisi.
Termal.
Nerede?
İşte iş atarken bir geri kaçıyorum.
Mark at sen Mark. Ne dediğini anlaşılmıyor.
Abi nasıl düşmüyor bu ya? 4 set amına koyayım ya.
Kral bu ne zaman geldi?
Vallahi ben anlamıyorum poker lan. Abi nasıl düşmüyor bu ya? Nasıl düşmüyor?
Bunu kim vurmuş?
Bir yakaladı burada. Bir de termal kapadı.
Oğlum senin ne söylediğini anlamıyorum ben. Vallahi billahi. Seninle sadece oynuyoruz, anlaşamıyoruz.
Aynen.
25 ihtiyacı var ya.
Sessiz görüyorum ben.
Ses vermeyin daha.
Botu vurdum. Botu bizi sıkmakta.
Bombalayacağız. Birisi öldü, birisi öldü. Ne hasarı?
Bomba. Öldüm. Aşağıya inmiş adam. Aşağıda aşağıda. Çok iyisin. Tamam.
Ne diyor? Ya Reyna seni din anlamıyorum.
O yeşil kutu var ya.
Amına koyayım, anlamıyorum. Ha. Allah Allah moruk. Şuna 10 gelmiyorsun moruk.
Bekle. Buradan anahtar buldunuz mu?
Gaz, gaz almamışım ya. Tamam abi. 12 saniyesi var. Ufacık.
Aşağı çöp attılar.
P desem olur mu sadece? P desem olur mu? Teşekkür. Evet ya.
Dışarıdan ses duyan var mı?
Yok şu anda.
Aa mermi yok. Akselli akselli.
Tamam. Keskin var diyordunuz ya en son.
Tamam.
Santa gidiyor.
Aynen işaretledim yerde bir yerde. Üstüme raflar üstüme gitti. Aynen işaretledim yerde bir yerde. Geliyor bana. Hayır abi dışarıda.
Dışarıda bu herhalde.
Geldi. Gel.
Yar bana bir eğlence.
Orada orada orada.
Solda ses.
Abi keskin yedim ya bir dakikadan ya. Allah çarpsın normal değil ya.
Bu beni vuran işte su.
Ya ben niye yukarıya gitmiyorum ki ya? Allah ya. Benim gideceğim yere gitmem lazım ya. Bu kadar da olmaz ya.
Beni vuran bu ya.
Abi SC M110.
Benim gittiğime gitmem lazım ben ya.
Oğlum benim bombam ölmemiş ki lavuk orada ya.